Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir günle bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.